Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ben 3 tane kaldı demiştim ama burada doğrusu araba otoparkında dolu. Ben görmemişim. Şöyle size göstereyim. Bu arada şu arabalardan bir tanesi de bizim aldığımız araba. Şimdi otoparkta Sebil. BYD Seal U dolu arkadaşlar. İnanılmaz stok var. Ne kadar satılıyor bilmiyorum. Bakın karşı taraf komple BYD Seal U. Yani burada da var. Tekrar gri BYD. Gördüğünüz gibi gri bir tane daha var. Siyah var. Arkadaşlar istemediğiniz kadar. Siyah bir arkadaş var burada. Beyaz. Dizmişler. Dizmişler dışarıya. Bakın. Siz sayın artık, ben saymıyorum. İstediğiniz renk diyeceğim ama 3 renk var zaten. Fakat sayı çok. Araba dünya kadar var araba. Satılmıyor mu acaba? Yoksa çok fazla stok mu geldi? Gördüğünüz gibi grisi. Şöyle yakından çekeyim biraz. Grisi. Bu arabaların jantı arkadaşlar 235 50 19. Gördüğünüz gibi. Alüminyum alaşımlı jant güzel. Shanghai, China. Şangay'dan geliyor. Şurada biraz bilgiler var. Gördüğünüz gibi. Siyah. İki video arka arkaya yükleriz bugün. Kısa olur. İki tane kısa video. Gümüş. Gümüş diyorum hep. Benim arabam gümüş olduğu için şu anda. Gri. Beyaz kendini gösteriyor. Arabanın yüzü ortaya çıkıyor arkadaşlar aslında böyle. Güneşte güzel inci bir beyaz var. Güneşte vurunca bu ikisi aslında gri ve siyah olan böyle kapatıyor sanki arabayı. Bir boğuk, bir karanlık görünüyor ama bu böyle beyaz bütün her şeyini ortaya çıkarıyor. Arabanın yüzü ortaya çıkıyor. Güzel. Böyle gördüğünüz gibi dünya kadar stok var. Arkadan da çekelim şunları biraz. Bunların arka iki camı gördüğünüz gibi şey karartmalı. Şöyle arkadan da çekeyim. Dizmişler BYD'leri. BYD isteyene.
Hibrit. Ya satılmıyor ya da stok çok. Bol araba var. Sizce hangisi arkadaşlar? Satılıyor mu? Siz yollarda görüyor musunuz? Ben doğrusu görmüyorum. Yollarda BYD görmüyorum henüz. Belki de fiyat yüksek geldi. Ya da Çin'deki fiyatını duydular. Yani normalde 29 bin 30 bin civarında, 29-30 bin dolar civarında bu arabanın fiyatı. İnsanlar da diyorlar ki o zaman bizim ülkemize de iki kat olarak gelsin. 60 bin gelsin, 60 bin dolar olsun. 60 bin doları da çarpıyorlar 32 ile falan. 1.800, 1.900 yapıyor maksimum. Neden 2 milyon 90 diyorlar? Açıkçası belki de hesap doğrudur yani. Fazladan bir 200-250 bin fiyat var. Belki de fiyat 200-250 bin lira daha yüksek insanların beklediğinden. Ve tabii bence yine kendi kişisel görüşüm, Tesla karıştırdı ortalığı. Gerçekten Tesla'nın arabası 1 milyon 791 bin lira Tesla arkadaşlar yani. Tesla'nın ne olduğunu da artık herkes biliyor sanıyorum. Hiç konuşmaya tartışmaya gerek yok. Ama diyeceksiniz ki benim gezdiğim gittiğim yerlerde elektrik şarj istasyonları falan yok. Bana Tesla uymaz. Onu da kabul ederiz tabii ki. O zaman bu durumda BYD tabii ki ikinci bir alternatif olur. Yani bazıları Tiguan vesaire falan. Ya Tiguan farklı segment. Yani onlar benzinli falan. Yani bu arabayı mesela şehir içinde hiç benzin almadan gidebilirsiniz. 80 kilometre hatta, yani kendi rejenerasyon yapıyor. Onunla daha da kendisini şarj ediyor. 100 kilometreye kadar gidebilirsiniz diyen bayi sorumluları da var. Yani bu öyle bir araba. Ha derseniz ki kendisini ispatlaması, kanıtlaması lazım. Çok satması lazım. Yani BYD zaten satmış dünyada. Türkiye'de satmasa ne olacak? Dünyanın bir numarası. Pil falan problemi olmaz. Bütün bu elektronik falan özelliklerdir, donanımdır. Hiç fark etmez, bir şey olmaz diye düşünüyorum. Zaten garantisi de var arabanın. Sanırım garantisi de 5 yıl 150 bin kilometre, öyle bir şey. Yanlış bilgi vermeyeyim. Gene de bunu teyit etmek lazım. Ama bir önceki videoda o karşıda 3 tane BYD'yi çekmiştim. Gördüğünüz gibi BYD var arkadaşlar. Yani bol bol BYD var. Belki de hiç satılmadı veya da yeni stok geldi. Evet, bunu da görmüşken sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle duruyor yavrular burada. Ah, keşke fiyatı daha ucuz olsaydı. Şunu 1.600, 1.700 Tesla ile aynı fiyat yapsalardı ne olurdu acaba? Soru bu. Siz alır mıydınız arkadaşlar? Tesla 1.791.000. Bu da 1.791.000 olsa ne olurdu acaba? Bu hibrit.
Benzin elektrikli, şehir içinde full elektrikli gidebilirsiniz. Şehir dışında dağ tepe, elektrik şarjı olmayan yerlerde de benzinle gidebilirsiniz. Dediğim gibi 1080 kilometre en azından bir menzil vaat ediyor bu araba. Ve Tesla'dan özellik olarak aşağıda kalır diyemem. Belki yazılımsal olarak Tesla'nın, bir Tesla tabii, Tesla ekosistemi var. Ona dahil oluyorsunuz. Farklı bir klasmanda tabii o Tesla. Apple gibi iPhone alır mısınız? Yoksa Samsung mu alırsınız? Gibi veya Xiaomi mi alırsınız? Tabii bu arada bir sürü başka arabalar gelecek. Xiaomi'nin Mi arabası var. Chery'nin farklı arabaları, elektriklileri falan var. Rekabet çok kızışacak arkadaşlar. Yani bu hibrit, bunun henüz alternatifi Toyota'da vesaire başka modellerde hibrit olarak var versiyonlar ama daha pahalı. Çok daha pahalı. Yani 2 milyon 90'dan daha pahalı ve menzili de bu kadar değil. Özellikleri de böyle değil. Dolayısıyla aslında bakarsanız rekabetçi.